Ben dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuarı Çalgı Onarımı Yapımı Ana Sanat Dalı'nda öğretim görevlisi Ufuk Güler. Bu atölye çalışması keman ve yay yapımı üzerine. 5 gün birlikte olacağız burada. Gene üniversite ve İKSEV'le birlikte düzenlediğimiz uluslararası bir başka etkinliğin bir parçası aslında bu. Çalgı yapımı öğrencileriyle dünyaca ünlü çalgı yapımcıları bir araya getiriyoruz. Bir workshop çalışması. Bu ise bir ustalık sınıfı niteliğinde gene üniversitelerden hocalarımızla birlikte, diğer üniversitelerden hocalarımızla birlikte dünyanın çeşitli yerlerinden ustaları bir araya getirmeye çalışacağız. Bu iş uluslararası seviyede biraz daha farklı bir boyutta yapılıyor. Bizim de amacımız o seviyeyi yakalayabilmek, orada neler yapılıyor, dünyada bu iş nasıl yapılıyor, bunları biraz daha yakından görebilmek için böyle bir fırsat yaratmaya çalışıyoruz. Burada şu an sadece ve keman yay üzerine çalışıyoruz ama bunu ileriki yıllarda biraz daha genişletmeyi, Türk müziği çalgılarının restorasyonu ile ilgili bir takım çalışmalar yapmayı da planlıyoruz. İzmir buluşmalarının ikincisi bu. Ancak Uluslararası Çalgı Yapım Atölyesi ve Sergisi diye bir başka etkinliğimiz daha var. Onu Kasım ayında 5. kez düzenleyeceğiz. İlkini 2015 yılında gerçekleştirdik. Ve işe yaradığını düşünüyoruz çünkü seviyenin her geçen yıl biraz daha arttığını diğer meslektaşlarımızla birlikte bir araya geldiğimizde görebiliyoruz. Bir de bir heyecan yarattı gerçekten. Rekabet arttı ve herkes biraz daha seviyesini yükseltmeye gayret ediyor şu an. İşe yaradığını o anlamda düşünüyorum. Şu an burada 8 kişiyiz. 3 yay yapımcısı benimle birlikte, 5 de keman yapımcısı. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden bir öğretim görevlisi arkadaşımız, Anadolu Üniversitesi'nden bir öğretim görevlisi arkadaşımız ve bir de özel çalışan İskenderun'dan bir keman yapımcısı arkadaşımız bizimle birlikte. İki keman yapımcısı Fransa'dan Andrea Fransen ve François Denis. François Denis aynı zamanda bir kitabın yazarı, çalgı geometrisi üzerine çalışmaları var, akademik çalışmaları var. Andrea Fransen ise uluslararası yarışmalarda jüri olarak bulunan birisi. O yüzden onların burada olması önemli. Yay yapımcısı Gilles Duo çok önemli bir Fransız ustanın son öğrencisi. Orada o ekolü ya da usta çırak ilişkisini devam ettirmek çok önemli. O anlamda iyi bir isim ve kendisiyle çalışan birçok isim de o bahsettiğim yarışmalardan hep ödüller alıyor. Eşi Helen Beru aynı zamanda kendisi de bir yay yapımcısı ve Gilles'in de öğrencisi. Onlarla birlikte olacağız. Davetleri ben ayarlamaya çalışıyorum. Orada da kriter dediğim gibi bizim seviyemize katkı sağlayabilecek isimler olması. Biz bu etkinliği ilk olarak 2015 yılında başlattık. O tarihten bu yana üniversitemiz ve İKSEV işbirliğiyle gidiyor bu etkinlik. Her iki kurum da Türkiye'nin en önemli kurumlarından ve dolayısıyla böyle bir işbirliğini sağlamak Her iki kurumun da işine geldiğini düşünüyorum. Her iki kuruma da yaradığını düşünüyorum. Ve böyle bir şeyde vesile oldukları için her iki kuruma da çok teşekkür ediyorum. Başta da mensup olmaktan mutluluk duydum kendi kurumuma.